Evet. Tabii imza atacak olanlar vardır. Fakat burası kapalı olduğu için şu anda imzaları toplayamıyoruz.
Dükkanımız kapandı. Dükkanımızı kapattılar.
Bakırköy, Zeytinburnu taraflarında imza atmak için bizim buraya Söğütlü Çeşme'ye treni binip de geldiler. Oradan imza atıyorlar. Geldi, ondan sonra diyor ki bizim burada standımız yok diyor.
Zeytinburnu'nda mı?
Bakırköy, Zeytinburnu.
Hemen kontrol ediyoruz efendim. Şu anda
Yani şimdi 2 gün evvel burada 200 kişi geldiler,
Eminönü'nde söylediler başkanım.
Geçen gün de bana Fatih
bize imza atmaya geldiler.
şimdi hemen bakıyoruz Bakırköy'de nerede imza atıldığını.
bana Ozan.
Söylüyorum size. Şu anda evet, İstanbul İl Başkanlığı'nın web sitesine giren herkes
Herkesin geçtiği yerde olmayı.
Eminönü'nde de yok dedi birisi geldi.
İstanbul'da nerelerde imza atabilir onu görebilirler. Hemen Bakırköy'e bakıyorum. Şimdi İstanbul İl Başkanlığı'nın web sitesine girdim. Bakırköy'de bugün Özgürlük Meydanı'nda, Şenlikköy Marmara durağında, Florya sahilinde, Yeşilköy sahilinde, Osmaniye Pazarı'nda bugün ve yarın imza atabilirler. Bir de Zeytinburnu mu dediniz?
Zeytinburnu.
Zeytinburnu'nu da söylüyorum hemen. Hemen Zeytinburnu'nu söylüyorum. Alfabetik sırayla gidiyoruz. CHP İstanbul İl Başkanlığı'nın web sitesinden Cevizlibağ Metrobüs durağında, Marmaray Kazlıçeşme durağında, Metro Zeytinburnu durağında, 58. Bulvar'da, ilçe başkanlığında, Şehit Onbaşı Yüksel Kutlu sokakta şu anda bugün ve yarın imza atılabilir.
Bu söylediğim 2 gün evveli burada biz standta dururken Söğütlü Çeşme'de oradan geldiler bize.
Tamam. Tamam. Peki imza atmak isteyen var mı arka tarafta?
Evet arkadaşlar.
Ha, stand var, orada atılıyor. Tamam, harika.
Özgür Bey, bir sorum olacak.
Buyurun efendim.
Akşamki Gazze yürüyüşüyle ilgili valiliğin tünel ve meydan arasındaki güzergahın uygun olmadığına dair size sözlü bir dönüşü olduğu söylendi.
Hı hı.
Bu doğru mudur? Ne yapacak?
Şimdi bir açıklama gördük biz. Taksim ve Şişhane yönündeki metro istasyonlarında ulaşımın kesildiğine ve yasaklandığına yönelik saat 3'ten itibaren belli bir saate kadar.
Evet.
Ayrıca sözlü olarak da bize valilikten ve kolluktan şöyle bir bildirim geldi. Yani biz tünelden Taksim'e doğru bir yürüyüş yapılmasını uygun bulmuyoruz dediler. Ancak biz orada olacağız. Milletvekillerimiz, partililerimiz ve İstanbullular orada olacaklar ve biz orada tekrar yürüyüş talebimizi, anayasal hakkımızı kullanacağız. Kullanmak istiyoruz. Çünkü şunu ifade etmek isterim.
Gazze'de bütün dünyanın gözü önünde 50 binin üzerinde insan katledildi. Şimdi bugün de Gazze'nin tehcir planları konuşuluyor. Yani Gazze'nin tehcir planları, Filistinlilerin o topraklardan başka yerlere sürgün edilmesi konuşuluyor. Ve seçim zamanları Filistin davasından siyasi rant devşirenler bugün susmuş vaziyetteler. Seçim zamanları Filistin davasından siyasi rant devşirenler ve onlara yakın bazı gazeteler meseleyi bir hicret tanımlaması üzerinden başka bir boyuta çevirme niyeti içerisindeler. Dolayısıyla bunun karşısında, bu samimiyetsizliğin karşısında bugün saat 19'da Taksim Tünel'de olacağız. Bir kez daha soykırıma hayır diyeceğiz. Bir kez daha tehcire hayır diyeceğiz. Bir kez daha katliamlara hayır diyeceğiz. Teşekkürler.
İmza atmak istiyor başkanım.
Evet sevgili kardeşim, hoş geldiniz. Şöyle buyurun. Zorunlu değil. İsterseniz yazabilirsiniz, istemezseniz yazmayabilirsiniz. Evet, duyarlılığınız için sevgili kardeşim çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Biz tüm Doğu halkı olarak da size selamlarımızı gönderiyoruz.
İyi ki varsınız.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Biz de yurdun dört bir yanına selamlarımızı iletiyoruz. Olur biraz sonra, şimdi bir açıklama yapalım. Hazırsanız biz bir açıklama yapalım. İmza süreciyle ilgili bir güncel bilgileri verelim. Tamam, başlayabiliriz o zaman.
Sen kalkmıyorsun.
Belediye başkanımız burada, tamam. Evet. Tamamız. Kadıköy'deyiz. Kadıköy iskelesinde şu anda belediye başkanımız, ilçe başkanımız, il yöneticilerimiz, meclis üyelerimiz, kadınlar, gençler, partimizin her kademesinden yol arkadaşlarımızla birlikte bir hem erken seçim için hem Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'na ve tüm siyasi tutsaklara özgürlük için başlattığımız imza kampanyasında Kadıköy'de insanların imza atmasına yardımcı oluyoruz ve imza topluyoruz. Şu anda İstanbul'un 39 ilçesinde meydanlardayız. Cumartesi ve pazar günü bir imza seferberliği ilan ettik. Şu anda İstanbul'un 39 ilçesinde tüm meydanlardayız. İstanbullu hemşerilerimiz İstanbul İl Başkanlığı'nın web sitesine girerek ikamet ettikleri ilçelerde nerede imza verebileceklerini görebilirler. Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Başkanlığı'nın internet adresi üzerinden oraya giriş yaptıklarında kendilerine en yakın imza atma noktasını görebilirler.
Bu vesileyle İstanbullu bütün komşularımızı İstanbul'un 39 ilçesinin meydanlarında kurduğumuz standlarla imza vermeye davet ediyoruz. Şunu da ifade etmek isterim. Verecekleri imza bir erken seçim talebi olacak. Verecekleri imza Cumhurbaşkanı adayımıza, Ekrem İmamoğlu'na özgürlük imzası olacak. Ama sadece Ekrem İmamoğlu'na değil, bütün siyasi tutsaklara özgürlük. Sadece CHP'nin Cumhurbaşkanı adayına değil, erken seçim gerçekleşsin ve demokratik yöntemlerle aday olmak isteyen herkes aday olabilsin diye bu imzayı verecekler. Bu imza atılan, standlarda atılan her imza adalet için atılmış bir imzadır. Standlarda atılan her imza hukukun üstünlüğü için atılacak bir imzadır. Standlarda atılan her imza demokrasi için atılacak bir imzadır. Ülkemizin içerisinde bulunduğu ekonomik yıkımdan Türkiye'yi kurtarmak için atılan bir imzadır. Türkiye'nin toplumsal barışını yeniden tesis etmek için atılan bir imzadır. Dolayısıyla atılacak bir imzanın Türkiye'nin geleceği açısından, Türkiye'nin çocuklarının, gençlerinin, kadınlarının geleceği açısından çok çok önemli bir imza olduğunu bir kez daha ifade etmek isterim. Ve bazen yurttaşlarımızın şöyle endişeleri ve soruları olabiliyor. Biz buraya imza attığımızda acaba kişisel verilerimiz korunacak mı? Evet, kişisel verileriniz korunacak. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel açıkladı. Bu toplanan imzaları kamuoyuna ilan ettikten sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinde çok korunaklı bir alanda muhafaza edeceğiz. Zaten hiç kimseden TC kimlik numarası istemiyoruz. İsteğe bağlı olarak telefon numaralarını yazabilirler. İstemeyenler telefon numaralarını da yazmazlar. Sadece isim, soyisim ve imzayla da imza atabilirler. Dolayısıyla kişisel verilerin korunması konusunda çok hassas olduğumuzu, bu atılan imzaların çok korunaklı alanlarda saklanacağını ifade etmek isterim. Dolayısıyla hiç kimse şöyle bir endişeye kapılmasın. Acaba 20 yılı aşkın zamandır Türkiye'yi yöneten siyasi iktidar, her geçen gün Türkiye'yi otoriterleştiren siyasi iktidar, buraya imza atarsak yarın çocuklarımızın mülakatlarda elenmesine sebep olur mu endişesine hiç kimse kapılmasın. Yarın işimiz gücümüz bu işten etkilenir mi endişesine hiç kimse kapılmasın. Yarın fişlenir miyiz endişesine hiç kimse kapılmasın. Bu imzaları çok korunaklı alanlarda muhafaza edeceğiz. Bir kez daha bütün İstanbulluları İstanbul'un bütün meydanlarındaki standlarda imza atmaya davet ediyorum. Herkesi demokrasiye, adalete, özgürlüklere, hukukun üstünlüğüne sahip çıkmaya davet ediyorum. En kısa sürede Ekrem Başkanımızı Silivri Zindanı'ndan alacağız. Erken seçim sandığını milletin önüne getireceğiz ve Türkiye'nin demokratikleşme adımını hep birlikte başlatacağız diyorum. Bütün İstanbullulara saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum.
Evet.
Başkanım oturmayın, oturmayın sandalye yok.
<laughs> Tamam, sandalye.
Tamam.
Allah'tan bakanım.
Sandalyeyi getir.